Merhaba arkadaşlar, Elisin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size ben kolay Selanik örneğini göstereceğim. Ben kendim başladım. Size de göstermek amaçlı. Burada iki tane renkle başladım ve bu kalın şişle başladım. Aradaki farkı göresiniz diye. Bu üç buçuk numara şişle, bu dört numara şişle. Birisini başka renkle ördüm. Daha çok fark edebilirsiniz diye. Ben size bu örneği göstereceğim. Gerçekten çok kolay. Bu zaten başları ilk boş alıyoruz. Onu hiçbir şekilde örmüyoruz. Bu Selanik örneği düz yönden örülen bir örnek. Hiçbir şekilde ip arkaya gitmiyor. Burada haroşa olanları düz öreceğim. Düz öreceğim. Düzleri de bu direkt olan, direkt düz gelenleri de bir altından öreceğim. Haroşalar normal önden düz. Bu düz olanları da bir altından öreceğim. Kesinlikle ip geriye gitmiyor. Bir altından düz olan, direkt olanları bir altından örüyorum. Haroşaları normal düz örüyorum. İpi kesinlikle bir arkaya bir öne götürmüyorum. Ve bu çok kolay ve basit. Ben bu örneği öğrendiğim zaman bana fantazi Selanik örneği demişlerdi. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ama gerçekten çok basit ve kolay bir Selanik örneği. Bunları düz alıyorum. Haroşaları normalde örüyorum, düz örüyorum. Ve direkt normal düz olanları bir altından alıyorum. Normalde haroşalar düz, direkt gelenleri altından alıyorum. Bunu normal lastik örneğine de benzetiyorlar. Ben size lastiği de burada gösteriyorum. Lastik bir düz bir ters, bir düz bir ters. Bunun arasındaki fark, burada ip bir arkaya alınıyor, bir öne alınıyor, bir arkaya bir öne alınıyor. Ama Selanik örneğinde hep önden örülüyor. Bu haroşayı normal öreceğiz. Düz olanları alttan alacağız. Haroşayı düz, normal olanları bir alttan düz, bir alttan düz ve bu son ilmeğimizi öreceğiz. Dönüşte onu boşalacağız. Bunu boşalıyoruz. Burada haroşa, bu, burada düz var. Düzü bir altından örüyoruz. Bir altından haroşayı normal örüyoruz. Hiç ip arkaya gitmiyor. Düzü bir altından, haroşayı Biri normal örüyoruz. Bunu bir altından düz, bir altından diye örüyoruz ve bu çok kolay bir örnek. Arkadaşlar aradaki farkı göresiniz diye aynı örnekten iki tane aynı ayrı ayrı renkten ayrı ayrı şişlerden ördüm. Bunu üç buçuk numarayla ördüm. Bunu dört numarayla ördüm. Aradaki fark görüyorsunuz. Bu biraz daha kalın Selanik düştü. Selanik örneği daha güzel düştü. İnce de artık öreceğiniz örneğe göre değişebilir. Bunlarla siz normalde şal yapabilirsiniz. Pançolarda kullanılabilir. Şapka yapabilirsiniz. Çok güzel örneklerde kullanılabiliyor. Bu Selanik örneği çok kullanılan bir örnek. Bakın burada bir alttan alıyorum düzleri, haroşayı normal örüyorum. Hiç ipi bir öne bir arkaya getirmiyorum kesinlikle. Burada düzleri bir alttan alıyorum. Haroşayı normal örüyorum. Düzleri bir alttan alıyorum. Haroşayı normal örüyorum. Çok kolay yapabileceğiniz, herkesin yapabileceği bir örnek ve gayet güzel duruyor. Yalnız Selanik örneği çok açılan bir örnek olduğu için ona göre başlarsanız artık siz kendi ölçülerinizi kime nasıl başlayacaksınız bilirsiniz. Ona göre başlarsınız. Çok açılan güzel bir örnek. Çok da zevkli gidiyor, kolay gidiyor. Bilmiyorum, inşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bundan sonra daha çok videolar yayınlayacağım inşallah. Beni takipte kalırsanız sevinirim. Herkese iyi günler.